Aşağıdakilerin hangisinde yan cümlecik temel cümleciğin nesnesi görevindedir? Yan cümleciği nasıl bulacağım? Fiilimsiyi bulacağım. Önce hemen fiilimsileri buluyorum. Söylemiş olabileceğini, olduğundan, söylenenlere, geleceğine, verdiğim. Fiilimsileri tespit ettim. Şimdi benden ne istiyor? Nesne istiyor. O zaman şu fiilimsinin sonundaki eke dikkat edelim. Ek ne ile bitiyor? İ ekiyle bitiyor. Belirtili nesneyi oluşturan ögelerin sonu ne ile biter? İ ekiyle biter. Dolaylı tümleci oluşturan ne ile biter? E ile biter, D ile biter, E, D, Den ile biter. Bana nesne soruyorsa, nesne bulurken i ekini görüyorsam işaretlemekten korkmayacağım. Yan cümlecik fiilimsiydi. Fiilimsim i ekini aldı. Bu cümlenin ögeleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiş diye sormuş ÖSYM. Şimdi seninle sadece 3 tane sözcüğe bakacağız. 3 sözcüğe dikkat çekmek istiyorum. Burada yazar sözcüğü var. Burada kahramanlarını sözcüğü var. Burada da arasından sözcüğü var. Bu sözcüğümüz dan ekiyle bittiyse E, D, den ekiyle biten sözcükler genellikle nedir? Dolaylı tümleçtir. Seçmiştir yüklem. Yüklemimin yanında dolaylı tümleç var. Eğer bir sözcük I, I, U, Ü ekleriyle bittiyse belirtili nesnedir. Dolaylı tümlecimin yanında nesne var. Eğer bir sözcüğüm eksikse, yani ek yoksa sözcükte ya öznedir ya belirtisiz nesnedir. Nesneyi burada bulduğuma göre buraya ne kalır? Özne kalır. Soruyu çözerim. Öge çözerken sorduğunuz soruların eklerinin aynı zamanda cevaplarda olduğunu unutmayın. Hangisinde büyük harflerin yazımıyla ilgili yanlışlık yapılmıştır? Fırat Nehri, nehir büyük olacak. Nehir, dağ, ova, plato, deniz, göl, okyanus, bunları coğrafi yerler olarak aklında kodla. Coğrafyayla ilgili olursa her zaman büyük olacak. Ayşe teyzemin kızıdır. Akrabalık isimleri akrabalık bildirse de bildirmese de her zaman küçük olacak. Tombik zaten özel isim, ne olacak? Büyük olacak. Baba İsmail akrabalık ismi lakap olursa yalnızca büyük olabilir. Doğru yazılmış. Yayımlanan son resmi gazete ile diyor. Resmi gazete her zaman büyük. Gazete sözcüğü burada büyük. Gazete sözcüğü ne zaman küçük? Mesela Cumhuriyet Gazetesi dersem küçük ya da Takvim Gazetesi dersem küçük.
Bir noktalama işareti sorusu. Bu noktalama işareti sorusunu virgülle noktalı virgülün ilişkisini anlayabilmen için seçtim. Şimdi şöyle bir göz atıyoruz. Popüler olmuş diye bitiyor. Küçük harfle başlıyor. Ne koyarsın sen buraya? Virgül koyarsın. Bir kültür oluşturmuş diye bitiyor. Küçük harfle başlıyor. E tamam hocam, buraya da virgül koyarız. Güzel, koydun iki tane virgülü. Kahve ve yolculuk var. Bu da küçük başlıyor. Buraya da virgül koymam lazım. İşte o zaman noktalı virgüle ihtiyacın oluyor. Yani kısaca şöyle. Virgülü bir cümlede tek bir görevle kullanabilirsin. Virgülü burada eş görevli sözcükleri ayırmakta kullandın, cümleleri ayırmakta kullandın. Şimdi burada tekrar özneyi ayırmakta kullanamazsın artık. Virgülü kullanamayacağın zaman, ikinci görev olduğu zaman noktalı virgülü çağıracaksın, unutma. Ögeleri ayırmada yanlışlık yapılmıştır diye sormuş ÖSYM. Normalde sınavda ben tüm cümleleri ögelerine ayırıp yanlış olanı bulmam gerekiyor. Ama sana şimdi bu soruyu çok kısaltan bir taktik vereceğim. Eğer bir cümlenin ögeleri doğru düzgün ayrıldıysa her öge fiille tek başına kullanılabilir. Bakalım, bugün kimi genç romancılarımız düşünüyorlar. Oldu hocam. Yapıtlarını düşünüyorlar. Oluyor. Yazmaya başlamadan önce düşünüyorlar. Oluyor. Seslenecekleri okur kitlesinin düşünüyorlar. Bu ögeyi bununla kullanamadım. Seslenecekleri okur kitlesinin düşünüyorlar diyemiyorum. Burada kullanamadığım bir şey varsa demek ki ögeleri ayırmada yanlışlık yapılmıştır. Ama dikkat et, bunu sadece fiil cümlelerinde kullan ve şıkları elemede kullan. Hadi bakalım, hoşça kal. ÖSYM yukarıdaki cümlede hangi numaralar arasında kalan öge cümlenin nesnesidir diye sormuş. Biz neyi biliyoruz nesnede? Belirtili nesne alan öge i, ı, u, ü eklerini alır. Belirtili nesne bu ekleri alır. Hemen bakıyorum burada. Sözcüğüm olduğunu diye bitiyor. U ekini gördüm. O zaman korkmadan 1 ve 2 arasındaki nesnedir deyip işaretleyebilirim. Altı çizili sözcüklerden hangisi bağlama görevi üstlenmemiştir diyor. Bağlama görevi üstlenmemiştir ne demek? Bağlaç değildir demek. Bağlaç olmayanı bul diye soruyor bana. Şuradaki yalnız sözcüğüne dikkatini çekmek istiyorum. Yalnız sözcüğü sadece anlamında kullanılırsa edat olur. Ama anlamında kullanılırsa bağlaç olur. Bakalım hemen. Sardunya odanın sadece bu köşesinde canlanıyor. Sadece anlamında kullanıldığına göre bağlaç olamaz. İşaretliyoruz Adana'yı.
Yukarıdaki cümlenin öge dizilişini soruyor bana. Bu taktiği daha önce verdim ama sen kullanmaya alışana kadar arada sırada vereceğim. Şimdi ben ne yapacağım bu soruyu çözerken? Tek tek öge bulup şıklardan eleyerek mi gideceğim yoksa şöyle mi yapacağım? Hocam burada dönmüştü yüklem, dönmüştü'nün yanında yüzünü yazıyor. Burada bir Ü harfi gördüm. Burada da pencereye diyor. Burada da bir E harfi gördüm. O zaman dolaylı tümleç E, D, Den eklerini alır. Burası DT olacak. Belirtili nesnede I, I, U, Ü eklerini alır. Burası da nesne olacak. Yani yüklem, nesne dolaylı tümleç şeklinde olacak. Başka şık var mı? Başka şık yok. O zaman işarette sorunu geç. Korkma. Aşağıdaki cümlelerin hangisi öge sayısı bakımından diğerlerinden farklıdır diyor. 5 tane cümle var. Tek tek ögelerini bulup sayılarını bulup farklı olanı işaretlemek zorundayım. Ama bazı taktikleri bilmek seni kestirme bir yola götürebilir. Düşünmekten kaçınmanın kestirme bir yolu yoktur diyor ama bazı bilgileri bilmek sorularda kestirme bir yol sağlar bana. Daha önce verdiğim bir taktiği burada şimdi kullanacağız. Hocam bunun yüklemi yok. Yani bunun yüklemi isim. İsim cümleleri %90 sadece temel ögelerden oluşur. Yani özne ve yüklemden oluşur ya da sadece yüklemden oluşur. O zaman en az öge sayısı bu olabilir. Bakalım, yoktur isim. Yok olan ne? Düşünmekten kaçınmanın kestirme bir yolu. İki tane ögem var. O zaman Adana'yı işaretleyebilirim. Buraya da tek öge koyacak değil ya. Bugün sana çok kısa ve çok basit bir bilgi vereceğim. Lütfen artık bu hataya düşme. 2019 yılında ÖSYM bu basit bilgiyi sormuş. Burada kısaltmalara gelen eklerin hangisi yanlış diye soruyor. C şıkkına bakmanı istiyorum. KYK'da doğru mu? Hayır, yanlış. Türkçe'de K diye bir ses yok. Bu sesin ismi K sesi. Yani doğrusu KYK'de olacak. Artık bu K sesine lütfen kanma. Takipte kal. Hoşça kal.